Her insana verilmiş bir sözümüz var, sonsuza dek sürdüreceğimiz. Büyüyen Türkiye'yi daha ileriye taşımak, gelişen ve değişen dünyanın hedeflerine ayak uydurmak, teknoloji ve bilimin ışığında insan sağlığına değer katmak ilkesiyle iki bin on bir yılında yola çıkan Türk İlaç, çalışma azmi, yaşamda ve üretimde yüksek kalite, doğaya ve insana saygılı ve insan sağlığı odaklı, inovatif çalışma prensibi ve kurumsal yapısı, tecrübeli bilim insanları ve dinamik kadrosuyla hem ulusal hem de uluslararası pazarda hizmet vermekte ve ülkemizi gururla temsil etmektedir. Türk İlaç, global dünyanın sağlık sektöründe kısa sürede yerini alarak adını duyurmuş, dünya devi aşı üreticileriyle el sıkışmış, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığımızın değerli katkılarıyla Türkiye'de aşı konusunda bir ilki gerçekleştirerek antijenden başlayan ve bitmiş ürüne kadar tüm aşamalarının yerli olarak üretildiği difteri tetanoz aşısının üretimini başarıyla tamamlamış, Türkiye'de ilk imal aşı ruhsatı sahibi firma konumuna gelmiştir. Sektöre katıldığı ilk gün itibariyle sağlık sektörünün gerçek ihtiyaçlarının tespitine yönelerek stratejik öneme haiz ürünlerin üretimi için kolları sıvamış, olandan ziyade olmayana ve zor dahi olsa ihtiyaç olanı yapmaya niyet etmiş ve ülkesine döviz kazandırıcı faaliyetler kapsamında çalışmayı kendine ilke edinmiştir. Gerek yerli üretimini yapmayı başardığı, gerekse ithal yoluyla gelen kullanımı zorunlu aşıların ana üreticileriyle iş birliktelikleri yapmak suretiyle global tedarikçilerin bulunduğu platforma rekabeti getirerek Sağlık Bakanlığı okul aşıları bütçesine olumlu yönde katkı sağlamış ve sağlamaya da devam etmektedir. Varlığıyla bulunduğu sektöre dünyada üretimi mümkün olan her şeyin ülkemizde de gerçekleştirilebileceği konusuna farkındalık getiren Türk İlaç, kısa sürede yapı taşlarını oluşturmuş ve önemli işlere imza atmıştır. Dünya Sağlık Örgütü'nün onaylı tedarikçileriyle iş birliktelikleri yaparak aşıyla önlenmesi mümkün olan bulaşıcı hastalıklar üzerine çalışmalarını en üst düzeyde yürütmekte olan Türk İlaç'ın gayesi, bugüne kadar yaptığı teknoloji transferleriyle kazanmış olduğu aşı üretim tecrübesini diğer aşıların Ar-Ge ve üretimlerinde de kullanmaktır.
Özellikle tüm dünyayı tehdidi altına alan Covid on dokuz aşısı üretimlerinde kullanılmakta olan m R N A teknolojisi üzerine çalışmalar yapan ve F D A onayı almış aşı üreticileriyle yapılan ikili ve çoklu işbirlikteliği görüşmeleri en üst seviyeye taşınmış olup müzakereler müsbet yönde sürdürülmektedir. Bu teknolojinin transferiyle birlikte günümüz tehdidi olan sadece Covid on dokuz değil, en az Covid on dokuz kadar tehditkar olan kanser hastalıklarının tedavisinde de başarıyla kullanılabileceği günlere yürümek en büyük arzumuzdur. Türk İlaç ve Serum Sanayi Anonim Şirketi, Ankara Akyurt bölgesinde yerleşik elli altı bin metrekare alanda konumlanmış üretim tesisi en ileri teknolojilerle donatılmış ve tüm üretim ekipmanları uluslararası normlara uygun şekilde dizayn edilmiştir. İlaç ve eczacılık sektöründe dinamik ve profesyonel kadrosuyla çalışmalarını sürdüren Türk İlaç, tüm üretimlerini güncel iyi üretim uygulamaları ve iyi laboratuvar uygulama esasları çerçevesinde yürütmektedir. Biyolojik ürünlerin yanı sıra yine stratejik öneme haiz ürünlerden olan beslenme serumları üreticisi olan Türk İlaç, yıllık yüz yirmi milyon serum üretim kapasitesiyle Türkiye geneli hastanelerin tamamına ürün sağlamakta ve kapasitesinin artan kısmını ihracata yönlendirmektedir. iki bin yirmi bir yılı hedefleri arasında gerek serum gerekse aşı konusunda ihracat hacmini yukarı taşımak için tüm gereklilikleri yapmakta olan Türk İlaç, ilk yerli imalatı difteri tetanoz aşısı için Dünya Sağlık Örgütü onaylı tedarikçi listesinde yer alarak UNICEF'in tedarikçisi konumuna gelmeyi hedefleri arasına koymuştur. Uluslararası müzakerelerle yürütülmekte olan aşı çalışmaları ile ilgili yurt dışından ülkemize sermaye girişini sağlamak amacıyla görüşmeler en üst seviyede olumlu yönde sürdürülmektedir. Türk İlaç, giderek artan aşı dolum taleplerine karşılık verebilmek üzere kapasite artışı için uygun dizayn edilmiş rezerv alanlarını ivedilikle hayata geçirmeyi planlamaktadır. dört yüz elli kişilik profesyonel kadrosunun güveninize duyduğu saygıyla güvenli bir gelecek tesisi için var gücüyle çalışan Türk İlaç sizleri birlikte büyümeye davet ediyor. Mutlu çocuklar, mutlu yarınlar, sağlıklı bir gelecek için Türk İlaç.